Ke sledování přehledu dnešních zápasů vás pozvali Heineken a Sony, sponzoři Ligy mistrů UEFA.
Az sonra Salim İstanbul.
Toon T V Türkiye az sonra TÜRK'te.
Sorusu. Doğada altın nerede bulunur?
Huhu, ben de mi?
Aa.
Mesela burada bulunur, sonra burada, e bir de burada ama asıl bir saniye.
Hmm. Başka? Evet.
İşte burada bulunur.
İnanılmaz.
Ama gerçek, gerçek, gerçek.
Kart finanslılara özel altın biriktiren hesap. Kart finansınızdan talimatınızı verin. Her ay sizin yerinize altın biriktirsin. Başvurmak için altın yazıp yirmi iki yetmiş üçe S M S gönderin. Gram gram altın biriktirmek bizce mümkün.
elli lira. Bu çıtır parayla üç Cheetos, bir süt, iki ekmek.
Şimdi Cheetos, Lay's, Ruffles ve Doritos'larda elli liraya kadar çıtır para kazanma şansı var. Neye harcayacağın tamamen sana kalmış.